Herkese merhabalar. Bugün size Yeni Mahalle'de yer alan Pınar Caddesi'nin bir sokağında güzel bir sitede bulunan 3+1'i tanıtmaya geldim. Şu an açıkçası burada olmamızın sebebi fiyatı ve konumu. Şu an burası 3.950.000 liraya, yani rakiplerinden çok daha uygun bir fiyata piyasada bulunuyor. Burası kısmi tadilat gördü. Parkeler, süpürgelikler, bir iki otomatik panjur ve kapılar değişti. Ve böylelikle daireye bir ekstra değer katıldı. Dediğim gibi burada olmamızın sebebi buranın bize göre şu an için piyasadan çok daha makul bir fiyata yer alması. Bu fırsatı değerlendirmenizi umuyorum. Şimdi size daireyi tanıtmaya başlayayım. Burada bir standart açık mutfağımız var. Gördüğünüz gibi L mutfak. Her şeyi yerinde. Tabii ki de yeni bir mutfak değil ama hacim itibariyle yeterli bir mutfak. Didim'de genelde daha ufak mutfaklarda karşılaştığımız oluyor. Belki bir kapakları değiştirirsiniz. Bu kırmızıdan belki yine bir açık renklere dönebilirsiniz. Daha hoş, daha güzel olur. Yerdeki yeni parkeyle uyum gösterecek bir renk seçimi olursa bence daha da bir değer katarsınız eve. Bu arada evin her oda ve her köşesinde kalorifer peteklerimiz mevcut, hazır çalışıyor. Bunları kendi ısı pompanızı bağlayarak aktif hale getirebilirsiniz. Burası salondan basamakla çıkılan bir oda. 3 odanın birincisi bu. Burayı nasıl değerlendirebilirsiniz? Şimdi ışık da alıyor burası ama şimdi burada bu şekilde bir kayar kapı kullanmışlar. Göstereyim size hemen. Bu şekilde burası ayrı bir oda halinde geliyor ama burası sanki çok daha kişisel kullanıma yönelik bir oda olmayabilir. Belki burayı salonla bağlantılı ilişkilendirebileceğiniz farklı bir oturma köşesi olabilir. Veya bilmiyorum, yemek masasını belki burada konumlandırabilirsiniz. Çünkü buradan dışarıya güzel bir balkon geçişimiz var. Tercihler size kalmış. Şimdi bir gelin buyurun. Buranın güzel bir balkonunu göstereyim size. Dediğim gibi burası oturmuş bir site. Şu peyzaj alanında şu çamları bir görelim. Burası çıkmaz sokak olduğu için aracınızı buraya park edebiliyorsunuz. Bu sokak öyle vızıl vızıl kullanılan bir sokak değil. O yüzden bu bir avantaj. Burada da bir barbekümüz var.
Burada da barbeküyü değerlendirebilirsiniz. İçerideki peteklerin bağlantı noktası olan altyapı da buraya kadar getirilmiş. Buraya ısı pompanızı bağlayıp kışın da sıcacık bir şekilde oturabilirsiniz. Yaz kış yaşamaya elverişli bir yer ve burası bence Didim'in yaşamaya en müsait yerlerinden biri. Çünkü burası sosyal bir yer. İnsanların olduğu ve imkanların da gayet iyi olduğu bir bölge. Kapılarımız değişti demiştim. Bu şekilde Amerikan kapılar tercih edilmiş. Panel kapı bunlar daha doğrusu. Şimdi koridordan girdim içeri. Burada bir odamız daha mevcut. Aydınlık bir oda. İki penceresi var. Burada yine bir kaloriferi var. Bu oda için gayet büyük bir petek. Yani çalıştığı takdirde eminim burada sıcacık oturacaksınız. Şimdi diğer odaya geçelim. Burası da yine yan odayla benzer metrekarede bir tık daha büyük bir oda. Yine iki penceresi var. Standart büyüklükte bir oda diyebilirim. Ek olarak dairemizde bir de kasa var. <laughs> Çok görmüyoruz böyle şeyler. Uçan kasa, bilmiyorum lazım olur mu ama <laughs> şifresini öğrenirsek mal sahibinden kullanabilirsiniz. Devam edelim. Burada yine eskiden tadilat görmüş bir banyomuz var. Yeni tadilat değil burası. Yine bir çanak lavabo, duşakabinle bir kullanım sunulmuş. Şimdi gelelim evimizin girişine. Burada bir portmantomuz var. Derinliği fena değil. Yani şöyle bir derinlik var gibi bir şey. Buraya yine ayakkabılık olarak, üst tarafı portmanto olarak kullanabilirsiniz. Çelik kapımız yeni çelik kapı. Girişte pek görmeye alışkın olmadığımız bir şey var burada. Girişte bir lavabo var. Buranın içinde de bir alaturka tuvalet var. Eğer ki kalabalık bir ev yaşantınız yoksa burayı bir depo olarak kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Eski alaturka tuvalet. Yani burayı depo olarak kullanıp bunu da iptal de edebilirsiniz sizin kullanışınıza göre. Ama kimisi de şunu diyor ya, ikinci tuvalet olsun mutlaka diyor. O yüzden de kullanışlı da olabilir. Genel hatlarıyla evimizi gezdik. Dediğim gibi bence burası fırsat fiyatta olan bir yer. Tadilatta görmüş, parkeler yenilenmiş, kapılar yenilenmiş, otomatik panjur gelmiş gibi gibi ekstraları var. 3.950.000 liraya. Bence burası fırsat. Çünkü artık bu fiyatları bunun belki yarısı boyutundaki 2+1'lere istiyor müteahhitler veya yine ikinci el sahipleri. Değerlendirmenizi umuyorum. Daha fazla bilgi için beni arayabilir, kanalıma bakabilirsiniz. İyi günler dilerim.